Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Sevgili gençler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi beşinci sınıf dördüncü ünite konularımızı işlemeye devam ediyoruz. Hepinizin bildiği üzere dördüncü ünitede Peygamber Efendimizin ailesiyle olan muhabbetini anlatıyoruz. Öncelikle bir eş olarak Peygamberimizi işledik. Sonra baba olarak Peygamberimiz, en son dede olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından kesitler sunduk. Şimdiki konumuz ise Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ailesinin örnek davranışları. Şimdi neden bu konu önemli? Onun altını çizmek istiyorum. Bizler her konuda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek alırsak hayatımız güzelleşecek, renklenecek ve değer kazanacak. Sadece dünyada değil, ahirette de huzurlu bir hayat yaşamış olacağız. Sevgili gençler, Peygamber Efendimizin gençlere davranışı, çocuklara davranışı, ailesine davranışı temel olarak üç şeyin üzerineydi. Birincisi sevgi, ikincisi saygı, üçüncüsü de rahmettir. Eğer biz insani ilişkilerimizi sevgi, saygı ve rahmet ekseninde bu üç sac ayağının üzerine oturtursak hiçbir şekilde kaybetmeyiz ve kazanırız. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinde yetişen Hazreti Enes'e bir kulak verelim. Hazreti Enes kimdir? Peygamberimize on yıl hizmet etmiş, küçük yaşlarda Peygamberimizi görmüş, onun sohbetlerinden istifade etmiş büyük bir sahabe. Sahabe içerisinde en uzun hayat yaşayanlardan, en bereketli hayat yaşayanlardan bir tanesi. Çünkü Peygamberimizin özel duasını almış. Ya Enes, senin hayatın bereketli, çocukların ve torunların bol olsun diye Peygamberimizin özel duasını almış. İşte o Hazreti Enes anlatıyor. Ben Allah Resulü kadar çoluk çocuğuna merhamet ve şefkatle davranan hiçbir kimse görmedim. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çok yakından tanıyan, onu gören, bilen Hazreti Enes'in aktarımı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem su isteyen torunlarından önce ilk isteyene vermiştir. Bizlerde aslında şöyle bir anlayış var. Su küçüğün, söz büyüğün ya da su küçüğün, sofra büyüğün. Elbette bunlara uyulabilir. Fakat başkasının hakkını ihlal etmeden uyacağız. Yani ilk isteyen biri o suyu hak etmiş demektir. Çünkü olur ya, boğazında bir tıkanıklık vardır, suya acil ihtiyacı vardır. Ya da çok susamıştır, bir an önce suya kavuşmak istiyordur. Bizler Eşitliği, adaleti uygulayacağız. Peygamberimiz torunlarıyla oyunlar oynamıştır. Bugün dedeler de torunlarını parka çıkartıp salıncakta sallayabilir, kaydıraktan kaydırabilir, tahterevalliye bindirebilir ve yaşları ilerledikçe Luna Park'a götürebilir. Tabii ki tehlikeli şeylere bindirmemek şartıyla. Zamanla birlikte yürüyüş yapılabilir, piknik yapılabilir, hatta imkan varsa birlikte hayvan yetiştirilebilir, büyütülebilir ve bakılabilir. Yine bitki, özellikle çiçek ve meyve ağaçları yetiştirilebilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eve her dönüşünde kızını ziyaret etmiştir. Ticaret kervanlarından ya da savaştan geldiği zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce Mescid-i Nebevi'ye uğrar, iki rekat namaz kılar, arkasından Fatıma radıyallahu anh'ın evine gider, onu ziyaret eder veya hayattalarsa Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm'ü ziyaret eder, daha sonra evlerine dönerdi. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızını sevmeyen bir kimsenin bu davranışını eleştirmiştir. Yani sadece erkek çocuklarını sevmek, ataerkil bir toplumun oluşmasına katkı sağlamak, bunu savunmak, anlatmak, aktarmak, övünmek yanlıştır. Peygamberimiz kız çocuklarına bir nevi erkek çocuklarından daha büyük özen ve önem göstermiştir. Çünkü anne yetiştirmek nesli yetiştirmektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önemli bir hadis-i şerifine kulak verelim. Sizin en hayırlınız ailesine en iyi davrananınızdır. Hayırlı olmak istiyor musunuz? Ailenize iyi davranacaksınız. Annenize, babanıza, anne babalar çocuklarına, torunlarına, herkes elinin altında olanlara iyi davranacak. Aranızda ailesine en iyi davranan da benim buyurdu Peygamberimiz. Çünkü Peygamberimiz ailesine davranırken onlarla konuşur, istişare ederdi. Onları sürekli selamlar, onlara dua ederdi. Rahmet ve bereket peygamberi olan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara kızmaz, kınamaz, korkutmazdı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesi içerisindeki bazı örnek davranışları. Bu davranışlar üzerinde ikişer üçer cümleyle durmak istiyorum. Sevgi ve saygı gösterirdi. Zaten saygı göstermek istiyorsanız karşınızdaki insana sevgi göstereceksiniz. Bugün anneler ve babalar çocuklarından saygı göremiyorlarsa lütfen çocuklarına ne kadar sevgi gösterdiklerini bir kontrol etsinler. Çünkü sevgi ve saygı birlikte olur. Yani sevgi gören muhakkak saygıyı gösterir. Saygıyı göstermiyorsa, biz sevgi gösterdiğimiz halde saygı yoksa o zaman farklı şeylerin peşinde koşmamız lazım eğitim noktasında.
Peygamberimiz merhametliydi. Merhamet de biraz önce bahsettiğim gibi rahmet kökünden gelir. Yani bugün ailemize, yani eşimize, çocuklarımıza, torunlarımıza, öğrencilerimize merhametle yaklaşacağız. Onların bir suçu, kusuru olduğunda, hatası olduğunda hemen cezalandırmak yerine onları af yoluna götürerek ya da doğruyu öğreterek onlara merhametle yaklaşacağız. Cezalandırmak kolay ama tamir etmek, telafi etmek daha da önemli. Yine sadece insanlara değil, bütün canlıya rahmetle, şefkatle yaklaşacağız. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başkalarına değer verirdi. Aslında eğer biz başkalarına değer verirsek başkalarından değer görürüz. Bulunduğumuz toplum içerisinde hep başkalarından iyilik beklemek yanlıştır. İyilik ekersek iyilik biçeriz. Yani bugün nasıl kayısı ekiyorsak, kayısı ağacı ekiyorsak, yetiştiriyorsak kayısı alırız. İşte iyilik de bir ağaçtır aslında. Onun meyveleri de iyilik olur. Tabii ki iyilik ekmişsek. Bizler adaleti hiçbir zaman elden bırakmayacağız. Peygamberimizin en önemli özellikleri ve bugün belki de yeryüzünde en çok ihtiyaç duyulan şey adalet. Adalet, hak sahibine hakkını teslim etmektir. Yani her insana aynı hakkı teslim etmek adalet olmayabilir. Çünkü çalışan var, çalıştığının karşılığını alması lazım. Öğrenciler içerisinde derste yüzlük davranışlar gösteren çocuk var, seksenlik var. Ben eşitliği sağlamak istiyorum diye her öğrenciye aynı notu vermek adaleti ortadan kaldırmaktır. Çalışmaya değeri düşürmektir. Tembelliği övmek, başarısızlığı ödüllendirmektir. Dolayısıyla yanlış yapılmaktır. Herkese yardım ederdi. Bugün ihtiyaç sahibi olan insanlara maddi ve manevi olarak yardım etmemiz gerekir. İslam'ın en önemli konulardan bir tanesi yardımlaşma. Zekat var, yılda bir üzerimize, zengin olan üzerine farzdır. İnfak var, elimizde olandan paylaşmaktır. Elimizde olanın fazlasından değil sevgili gençler. Bir ekmeğin yarısını paylaşmak gibi, iki elmanın birini verebilmek gibi, on liranın beş lirasını verebilmek gibi. İnfak etmek. Bir de sadaka vardır. O da sadece maddi şeylerden değil, aynı zamanda manevi şeylerden de verilebilir. Tebessüm, ihtiyaç sahibi birinin eşyasını taşımak, engelli bir vatandaşı karşıdan karşıya geçirmek, bu örnekleri sizler çoğaltabilirsiniz.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinde sevinçler ve sıkıntılı olanlar da paylaşırdı. Peygamberimizin ailesinden sevinçler paylaşılırdı. Bir örnekle açıklayalım bunu. Peygamberimiz Hazreti Hatice ile evlendiğinde, çocuklar dünyaya geldiğinde bu sevincini önce ailesiyle sonra da diğer akrabalarıyla paylaşmıştı. Bu sevinçli olay nedeniyle ziyafet vermiş, bu ziyafet için kesilen kurbanı da günümüzde akika kurbanı anlamına gelir. Akika, doğan çocuklar için kesilen kurban. Bir koyun, bir keçi, bir kuzu, neyse artık e, kurban olabilecek bir hayvanın kurban edilerek insanlara dağıtılması. Bu imkanı olanlar için, imkanı olmayanlar kendini zorlamayacak. Spot bilgiler. Sevinç ve sıkıntıların paylaşılması mutlu bir aile olmanın gereğidir. Peygamberimiz ve ailesi her konuda olduğu gibi ideal bir aile yapısında nasıl olması gerektiğini bizlere öğretmişlerdir. Hani güzel bir söz var ya, sevinçler paylaştıkça çoğalır, acılar paylaştıkça hafifler, azalır. Dostumuzun, dostlarımızın, arkadaşımızın, arkadaşlarımızın, kardeşimizin, kardeşlerimizin, annelerimizin, babalarımızın sevinç ve mutluluklarına ortak olup onlarla coşkuyla kutlayacağız. Hüzünlü olduklarında biz de onlarla dertleşeceğiz. Sadece annelerin, babaların çocuklarıyla paylaşmasını beklemeyeceğiz. Çocuklar da anne ve babasıyla paylaşacaklar hem sevinçlerini hem de hüzünlerini. Püf noktası. Ailesi peygamberimizin peygamberimize yaraşır davranışlar sergilemiş, yaşantılarıyla da aile kuran tüm Müslümanlara örnek olmuşlardır. Aslında peygamberin ailesi gelecek arkadan nesillere de örnektir. Dolayısıyla peygamberimizin ailesinin birbirlerine bağlı, uyumlu, güzel bir şekilde yaşamaları arkasından gelen sahabeleri etkilemiş. Sahabeler tabi'in, tabi'in, tebai tabi'in arkasından ta bizlere kadar ulaşmıştır. İşte geçirdiğimiz bayramlarda birbirimizi arayıp sormamız, el öpmemiz, bayramlaşmamız, ikramlarda bulunmamız da ta o dönemden kalan adetlerdir. Biliyor musunuz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de İslam'ı yaşarken büyük zorluklar çektiğini ve o zamanlarda en büyük yardımcısının da Hazreti Hatice olduğunu biliyor muydunuz? Sevgili gençler, Hazreti Hatice Peygamberimizle evlendikten sonra bütün mal varlığını İslam için harcamış, Müslümanların zor döneminde onların yanında olmuş, boykot yıllarında Hazreti Hatice'nin sayesinde insanlar daha az sıkıntı çekmişlerdir.
Peygamberimizin kızı Zeynep'ten olan torunu dünyaya geldiğinde sevinç gözyaşları dökmüştür. Aslında iyi bir insan gözyaşı dökebilendir. Çünkü merhametin göstergesidir, şefkatin göstergesidir. Hani erkekler ağlamaz sözü gerçeği yansıtmamaktadır. Erkekler de ağlar, hatta her ne kadar gözyaşlarını gizleseler de ağlamak sadece gözyaşı dökmek de anlamına gelmez zaten. Dolayısıyla erkekler de hem sevinçten hem de üzüntüden ağlayabilir, hatta ağlamalı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesinde üzüntüler de paylaşılırdı. Örneğin Peygamberimiz Cebrail aleyhisselam aracılığıyla ilk defa Allah'tan vahiy aldığında korkmuştu. Durumu hemen Hazreti Hatice'ye anlattı. Hazreti Hatice de eşini sakinleştirdi. Ona her konuda destek oldu. Peygamberimiz ve Müslümanlar Mekke'de üç yıl boyunca müşriklerin boykotu altında yaşamak zorunda kaldılar. Müslümanlar aç kaldılar. Bu zor zamanlarda Peygamberimize en büyük desteği verenlerin başında eşi Hazreti Hatice gelmektedir. Hazreti Ayşe anlatıyor. Allah Resulü ev halkına işlerinde yardım ederdi. Elbisesinin söküğünü diker veya yamar, ayakkabısını tamir ederdi. Ezanı duyunca da namaza giderdi. Sevgili Peygamberimiz ev işlerini yapmayı kılıbıklık olarak görmez, sizin içinizde en hayırlınız, ailesine karşı en iyi davrananınız, onlara yardım edeninizdir buyurdu. Kendi işlerini kendi görmesi, başkalarından hizmet beklememesi onu bir kral, kral gibi davranan bir devlet başkanı olmaktan çıkarmıştır. Bir defasında Peygamberimiz şöyle buyurdu. Ben de sizin gibi kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum. Ayrıcalığım yok, üstünlüğüm yok. Sizler gibi çalışır, sizler gibi yer, sizler gibi davranırım buyurmaktadır. Peygamberimizin ailesinde sevinçler ve sıkıntılar paylaşılırdı. Misafire cömert davranılırdı. Bu konu çok önemli sevgili gençler. Kendi evimizde misafir ağırlarken en önemli şey güler yüzle karşılamak, somurtmamak. Sıkıntılarımız, dertlerimiz varsa bile hissettirmemeye çalışmak gerekir. Onlara kendi yediğimizin daha güzelini ikram etmeye çalışacağız. Tabii bunu yaparken çoluğumuzun, çocuğumuzun rızkını da harcamayacağız. Elbette onlar da bizden istifade edecekler. Ailesinde israftan kaçınırdı. Bugün hayatımızın en büyük günahlarından bir tanesi israftır. Elektrik israfı, su israfı, doğalgaz israfı, ekmek israfı, yemek israfı, giyim kuşam israfı, zaman israfı, bilgi israfı vesaire vesaire. İsraf neydi? Bir şeyi gerektiğinden fazla kullanmak israftı.
Abdest alırken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir nehir kenarında olsanız dahi suyu israf etmeyin buyurdu. Nehir akarsu, su çok. Dünyanın belki de dörtte üçü sularla kaplı. Ama ne olursa olsun israf etmeyiniz. Bugün elektrik israfı gerçekten had safhaya ulaştı. Su israfı barajların kurumasına belki de sebep olan en önemli etken. Yine özellikle birçok insanın toplu bir şekilde yaşadığı yerlerde, askeriyelerde, yatılı okullarda veya otellerde çok fazla ekmek ve yemek israfı yapılıyor. Bunlar da Allah-u Teala'nın bize hesap sormasını sağlayan unsurlardır. Bugün israfı ortadan kaldırsak belki de Afrika kıtası açlıktan kurtulacak. Komşuluk ilişkilerine önem verirdi. Peygamberimiz komşuyu komşuya mirasçı kılacak kadar tavsiye ve nasihatte bulunmuştur. Yani komşunla paylaşacaksın, selamlaşacaksın, ziyaret edeceksin. Açsa doyuracaksın, paylaşacaksın onunla ve en önemlisi de onu sık sık ziyaret edeceksin. Öksüzler ve yoksulları gözetirdi. Bugün toplumumuzda bereketin kaybolmasındaki en önemli etkenlerden bir tanesi bu. Öksüzler ve yoksullar gözetilmiyor, sahiplenilmiyor, tam tersine horlanıyor, dışlanıyor, öteleniyor, iteleniyor. Peygamberimizin rehberliğinde hayat yaşadığımız zaman ailemiz huzurlu, mutlu, sokağımız coşkulu, misafirlerimiz hoşnut, israfsız bir hayat, komşularımızla akraba gibi bir yaşam, öksüzleri, öksüzlerin, yoksulların, yetimlerin bayram ettiği bir dünya olur. Rabbim böyle bir dünyayı nasip eylesin. İzlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Rabbimize emanet olun.